Evet sevgili dostlar, bir bölgede yaşantı varsa aynı bölgede mezarları da olacaktır. Şimdi bu görmüş olduğunuz alanlar kaya içi toplu aile mezarları. Şöyle baktığınızda girdikten sonra sağ tarafta bir mezar. Aynı şekilde burada bir mezar. Tabi tek tek değil bunlar, onu da belirteyim. Bakın iki niş, iki mezar. Şöyle gösterirsek kaya içi mezar. İki niş aynı şekilde alanda iki mezar. Çünkü şuradaki görüntü de aynı şekilde iki niş, iki mezar. Burada tek ayrı bir niş var. Muhtemelen şu karşıdan yapıldığında da yerde de kaya içi mezarların olduğunu görebiliyoruz. Görüntü olarak diyorum ya, bölgesel olarak gezdiğinizde her bölgedeki kaya mezarlarının yapılış şekli farklıdır. Mesela Akdeniz'inki farklı. Şu anki görmüş olduğunuz üzere Antep'teki görüntüler biraz daha farklı. Bu da medeniyetlerin farklılığı. Yani İç Anadolu'ya geldikçe farklı olacak. Mesela Frig Vadisi'ne gittiğinizde biraz daha farklı görüntülü kaya mezarları göreceksiniz. Bu da dediğim gibi medeniyetlerin arasındaki farktan dolayı. Şu görmüş olduğunuz mezarlarda yine aynı şekilde aile tipi yapılmış bir oda kazısı yapılıyor. Ve içeriye görmüş olduğunuz gibi küçük küçük kaya içi dediğimiz havut mezar tarzında alanlar yapılıyor. Ve bu şekilde bir gömme inşası yapılıyor. Dediğim gibi burası yani Zeugma Antik Kenti ve Zeugma'nın antik kentinin bulunmuş olduğu çevredeki nekropolisler, yani mezarlık alanlar hem Perre'dekine benziyor diyoruz. Neden Perre? Çünkü bu bölgeyi 1. Selevkos tarafından inşa edildi ama bu bölgeyi Zeugma olarak ön plana çıkartan kişi 1. Antiochos'tur, yani Komagene Krallığı'dır. Hakkını yememek gerekiyor. Perre Antik Kenti'ndeki mantığın aynısını burada görüyoruz dediğimde bu görüntü tamamen onunla alakalıydı. O yüzden 1. Antiochos'un kendisinin başkentlik ve en önemli mezarların kendi mezarını inşa ettiği alana yakın olan Perre Antik Kenti'ndeki mezarlara çok benzeyen alanlar. Şimdi yan tarafa geçelim. Burası Nekropolis dediğim gibi Ölüler Sekri.
Nekros ölü demektir. Polis şehir demektir. İkisini birleştiğinde nekropol, nekropolis dediğimizde de ölüler şehri anlamına gelmektedir. Tabi bu Yunanca bir tabirdir. Demin ikişerli olan mezarlar artık tek sayıya düştüğümüzü, buradaki yatan insanların diğer taraftakilerden biraz daha farklı mantıkta gömüldüğünü görebiliyoruz. Tabii ki de aynı dönem, aynı insanların, aynı ırkın mezarları. Bölgesel olarak çok farklı dinleri bir arada tutmuş, farklı kökenli insanları bir arada tutmuş bir alandayız. Makedonyalıları bile bölgede barındırıp aynı dine olmasa da mesela Zerdüştlük diniyle Yunan tanrılarını, Pers tanrılarını birleştiren bir kraldan bahsediyoruz. Komagene Kralı 1. Antiochos. Çünkü iki dini birleştirebilmek için farklı etnik kökenleri bir arada tutmak gerekiyordu. Tabii ki de iki dini birleştirme dediğim şey aynı bölgede yaşatabiliyordu. O dönem için zor olan şeyi 1. Antiochos başarmıştı. Buralar kaya işleri mezarlar, kaya mezarları farklı farklı görüntülerde olabiliyor. Diyorum ya mesela örnek veriyorum Frig Vadisi'ne gittiğinizde şu görüntüleri belki görmeyeceksiniz. Akdeniz'de biraz daha farklı. Sedirli sistemleri göreceksiniz. Veya kaya içine gireceksiniz, içinde bir lahit mezar daha yapılmış şekilde. Bunları da görebilirsiniz. Diyorum ya tamamen bölgesel, medeniyetsel farklılıklardan bu görüntüler, bu kaya mezar görüntüleri tamamen değişkendir. İnsanların yapmış olduğu keski izlerini görüyor musunuz? Yavaş yavaş derken bu alanları ince ince zaman dokuyaraktan kırmışlar, oymuşlar ve bir oda sonrasında bir mezar bu alanda oluşturmuşlar. Hep yarım silindir kubbeli şekilde beşik tonoz dediğimiz o şekilde yapılmış durumda. Şekilde şu alana da girelim. Görmüş olduğunuz gibi içeri doğru giden bir kısım. Şimdi bu alandan ilerliyoruz. Belki de büyük bir tünel vardır. Onu da bilmiyorum. Evet. Şimdi ilerlediğimizde ve buraya kadar gelen bir kısım ve burada biten bir tünel. Çok saçma geldi arkadaşlar. Sonrasında bakın buraya da bir inşa yapılmış. Ama yarım kalmış. Arkadaş var burada. Yalnız değiliz yani. Böyle bir alan. Kazılırken aydınlatma alanları. Şu görmüş olduğunuz kısımlar kandil koyma yerleri. O yüzden burası bu şekilde gelip de böyle saçma bir şekilde bitmesi ya yarım kalmıştır Veya buraya bir yeraltı yapılaşması inşa ediliyormuş. Şu anda yarım kalmış görünüyor. Antep, gerçekten Gaziantep yeraltı yapılaşmasında Türkiye'de önde gelen yerlerden birisi. Bunların birçoğu su dolu olduğu için bunlara girip çekim yapmak ve birçoğu da insanların kendi evleri içinde olduğu için, özel mülk içinde olduğu için ister istemez bunların çekimlerini yapamıyorsunuz. Yani Antep o yönden, yeraltı yapılaşması yönünden çok önemli bir bölgeden birisi ülkemizde. Ve bu tipte bakın mesela böyle girdik, aynı şekilde burası da bir tünel olarak kazılmış. Belki bir su taşıyacaklardı ama genel anlamda nekropolisin yanına yapılmış bir tünelde bir yapılaşma veya bir derine, daha derine yapılacak bir mezardan oluşacaktı ama şu anda herhangi bir sonuca gidilmiş bir alan değil. Ama biz yine de girdik. Sonuna kadar, nereye kadar gitseydi gidecektik. Yarım kalmış bir alan olarak görülüyor. Bunu da bu şekilde belirtelim. Diyorum ya, Zeugma Antik Kenti'nin nekropolisleri de bu şekilde. Tekrardan çıkalım şuradan. Şu odaları tekrardan içinden birbirine geçme de var. Tabii ki de diyorum ya, her zamanki gibi her zaman şunu söylüyoruz, yazılar arkadaşlar, yani buraya yazdığınız yazının size hiçbir faydası yok. Yani gördüğünüzde insan üzülüyor. Yazılmaması gerektiğini her zaman söylüyoruz. Tarihe zarar vermemek adına. Şu anda şurası mezar kısmı. Ha, bazı insanlar şunu da soruyor. Hani bunu bilerek mi veya bilmediği için mi soruyor? Diyoruz ki mezar, mesela kaya içi mezarları gösteriyoruz. Diyor ki bu mezarların içinde kemikler nerede? Yani açılmış bir mezarın içinde kemiği zaten göremezsiniz. Açılmışsa diyor dışarıda neden yok? Şu mezarı, şu görmüş olduğunuz mezar belki de açılalı 2000 yıl oldu. Yani öyle düşünün, 2000 yıl önce veya toprakla karışan bir kemiğin yani uzun süreli kalması maalesef imkansız. Yani uzun süre dedim ya, 5-10 yıldan bahsetmiyorum, 100 yıldan bahsetmiyorum. Daha uzun süre dayanabiliyor ama yani bu 1000 yıl, 2000 yıl, 3000 yıl direkt toprakla veya gün yüzüyle doğal şartlarda dayanması neredeyse imkansız. Onu söyleyebilirim. O yüzden mumyalama sisteminde uzun süreli kalabiliyor insanlar. Çünkü yapılış şeklinden dolayı zaten insanın iç organları alındıktan sonra inşa edildiği için fazla zarar görmeden 5000 yıl kadar dayanabiliyor. Bunlar zaten Mısır'da bunları gördünüz. Tarihin en önemli noktalarından biri çünkü geçiş yolu, jeopolitik konum. Fırat zaten anlatılmaz. İnsanların arayıp da bulamadığı bir şey sudur. İklimin koşulları, her şey istendiği gibi bir arada bulunmuş bir bölgedesiniz. Ve tarihin her evresi bu bölgelerde yaşanıyor. Bu şekilde Nekropolis'te diye adlandırdığımız kısımlarla sizlere bu şekilde veda ederim.